Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Mount & Blade serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Nord Krallığı son bir kalesi kaldı arkadaşlar. Nord Krallığı tamamen bitmiş halde arkadaşlar. Bu süreçte arkadaşlar kendime yeni şeyler aldım arkadaşlar. Lordlar aldım gördüğünüz gibi. Mesela Han'dan istediğiniz şekilde bağlılık yemin ettirip alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar Nord Krallığı bittikten sonra buradaki kontlar arkadaşlar gelip bana mesela oradaki size gösterdiğim Hirius Kalesi'nde arkadaşlar gelip bağlılık yemin edecekler arkadaşlar. Şimdi bu Telrock Kalesi kaldı arkadaşlar. Son kuşatmamız gereken. Burayı da kuşattıktan sonra artık arkadaşlar Nord Krallığı diye bir şey kalmayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Han'dan aldığım Artimenler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buna orduyu toplamasını emredeceğim arkadaşlar. Hani bir aksilik çıkmazsa toplam 400 kişilik benimle beraber 500-600 kişilik orduyla arkadaşlar Telrock Kalesi'ni kuşatacağım arkadaşlar. Şimdi bunun yanına gidelim arkadaşlar. Askerimizin yanına. Yeni bir seferberlik başlatmak istiyorum. Orduyu burada toplayalım deyip arkadaşlar emir veriyorum. Bu da ulakları gönderip benim burada kaleyi kuşatacağıma dair bilgi veriyor arkadaşlar. Şimdi görürsünüz arkadaşlar. Hepsi bir an önce buraya gelecekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda nereden baksanız 150-160 kişilik ordu daha da geliyor. Evet. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar Viegir Krallığı'na ben savaş ilan etmiştim. Şu anda benim kalemi kuşatmaya çalışıyor arkadaşlar. Buna da bir hesap soracağım yani. Merak etmeyin. Hava aydınlansın. Şimdi ben onu gördüğünüz gibi arkadaşlar kontların hepsi burada arkadaşlar. Toplam ama burada baya bir güzel savaş dönecek arkadaşlar. Şu bir kişilik ordulara saymazsak 143 tane kendi kalesinde. Ayrı mesela Kont Turya'nın 99 askeri. Toplamda arkadaşlar tahminen 300 ya da 300, 350 falan asker var bu kalede. Burayı tamamen ele geçireceğim arkadaşlar. Duvara saldırmaya hazırlan deyip şu anda ya 0 saat içinde diyor. Hemen kaleyi kuşatabilirsin diyor. Gördüğünüz gibi bir ordum daha geldi arkadaşlar. Burayı şimdi karadan büyük ihtimal kuşatabiliriz aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hasar almadan önce bir an önce burayı ele geçirmem lazım. Askerlerimin ya da benim şu anda bana bağlılık yemin eden lordların hasar almadan burayı bir an önce kuşatmam lazım. Artık Nord Krallığı diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir uğraş verdik Nord Krallığı yıkmak için. Şu anda burayı da kolay kolay verecekler gibi görünmüyor. Şu anda bayağı bir, şu anda herhalde bir 10 tane 12 tane kont var burada arkadaşlar. Burayı da kolay kolay teslim etmeyecekler ama hızlıca benim yaptığım taktik de arkadaşlar, mesela şu anda onlar benim orduya yöneldiler. Arkalarından direkt vurduğunuz zaman erkenden hızlıca bitirebilirsiniz arkadaşlar. Okçular bizi çok bayağı bir uğraştırıyor.
Bu oyunu mesela arkadaşlar isterseniz mesela CTRL Alt F4 yaparak bütün askerleri direkt bir şekilde bayıltarak bu kaleleri rahatlıkla ele geçirebilirsiniz. Ama ben öyle yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ben böyle alın teriyle mesela böyle savaşarak kale almak istiyorum. Hani siz kolay oluyor diyorsanız arkadaşlar CTRL Alt F4 yaparsanız kolaylıkla kaleyi ele geçirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir kaleyi. Ama bu askerleri öldürmeniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani direkt askerler bayılıyor yani. Şu anda bayağı bir kayıp var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben buranın bayağı bizi uğraştıracağını biliyordum ama bu kadar da beklemiyordum. Bir an önce şuraya atılmam lazım benim. Canım da azalmışken şu an ordularıma destek çıkmam lazım orada. Çünkü bayağı bir kayıp verdiler büyük ihtimal. Burayı tamamen arkadaşlar mesela ulaklar tarafından bir mesaj gönderildiği zaman Nord Krallığı tamamen bitti dediği zaman arkadaşlar buradaki kontlar yani gidecek bir yer bulamazlarsa büyük ihtimal bana bağlılık yemin edecekler arkadaşlar. Artık kendimize ait bir krallığımız olacak. Nord Krallığı'nın yerini biz almış olacağız arkadaşlar. Şu anda tahmin ettiğimden de bayağı dediğim gibi 350-400 kişilik bir ordu herhalde büyük ihtimal. Çünkü tek bir tane kalelere kaldı. Bütün ordular hepsi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hani F4 falan yapmıyorum. Direkt savaşarak burayı ele geçirmem lazım. Ne kadar kaybımın olduğu falan hiç önemli değil arkadaşlar. Ama bayağı hala geliyor. Gördüğünüz gibi hala ordu geliyor. Direkt bunlarda şey yapmam lazım. Şu anda canım azaldı. Ya sabit durmazsanız böyle arkadaşlar sağa sola kaçamak yaparsanız rahatlıkla öldürebilirsiniz. Ama hala asker geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda benim bana bağlılık yemin eden askerlerimde bayağı bir kayıplar var. Okçuları da ayrı bir dert. Kendileri de ayrı bir dert. Bu okçular bayağı bir başınızı belaya sokabilir. Ama arkadaşlar size söylediğim gibi bu Vaegir Krallığı aşırı derecede kaşınmaya başladı artık. Yani bunların kalelerini alıp askerlerini öldürmedikçe bunlar yani rahat durmayacak. Gördüğünüz gibi köyümü yağmalıyorlar. Ondan sonra kalelerimi kuşatmaya çalışıyorlar. Yani bir an önce bunlara karşılık verip bunları tamamen sıfıra indirmem lazım arkadaşlar. Yoksa bunların önünü alamayacağım yani. Her seferinde kaleme saldırıyorlar. Her seferinde köyümü yağmalayıp oradaki köylüleri öldürüyorlar. Ama bunları talan etmenin sırası geldi yani.
Şu an burada kaç tane ordu olduğunu bakacağız arkadaşlar. Şu an burayı kuşattık ama bayağı yaralımız var. Ölüyü tahmin edemiyorum ama kayıplarımız arkadaşlar 2 ölü 5 yaralı. Benimle beraber giren müttefik kayıplar arkadaşlar. Şöyle bir bakalım kaç tane varmış. 4 ölümüz, 36 yaralımız. Hani fazla ölümümüz yok ama 36 yaralımız var. Düşmandan tahmin ettiğim gibi arkadaşlar aynen 271 ölü, 36 yaralı arkadaşlar. Şimdi bunları isterseniz esir alabilirsin ama ben esir almayacağım arkadaşlar bunları. Çünkü bana bağlılık yemin edecekleri için. Bu bağlılık yemin eden askerlere köy falan verebiliyorsunuz arkadaşlar orayı savunması için. Son bir asker kaldı. Aynen. Burayı da aldığımıza göre arkadaşlar şu anda hepsi teker teker gitmekte serbestsin diyelim. Bunlar çünkü bana gelip bağlılık yemin edecekler. Sen de serbestsin. Şöyle yapıp burayı da ben alıyorum arkadaşlar. Devam diyorum. Buradan ayrılıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ordulara başka taraflara gitmesini söyleyelim arkadaşlar. Seferi sonlandırıp herkesin evlerine dönmesine izin vermek istiyorum deyip arkadaşlar. Evet, burada artık tüm güçlerimize ihtiyacımız yok deyip bunları gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi göre bakarsınız onlar herkes kendi kalesine gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir atlı askerleri alıp arkadaşlar. Bu Vaegir Krallığı benim bir tane kalemi kuşatmaya çalışmıştı. Bir an önce onları da hemen bertaraf edip şu anda bir bakalım bana ne lazım. Svadyalı şövalye tabii ki arkadaşlar. Hani buranın vazgeçilmezi. Şimdi fazla hangi kaleyi kuşattığı hakkında bir bilgim yok ama şöyle bir gezinmem lazım. Ben Kunudar Kalesi diye hatırlıyorum ama. Evet. Bakın bu şimdi nerede bu yüzsüz kardeşimiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 39 askeriyle benim kalemi kuşatmaya çalışıyor. Ben şimdi bunu yanına bırakır mıyım? Yanına bırakmam tabii. Bir kere söyleyeceğim. Ya teslim ol ya da geber deyip şimdi bunu tamamen haritadan silelim. Atlı askerleri tercih etmeniz sizin için avantajdır arkadaşlar. Hani kale kuşatmasında gördüğünüz gibi kiralık kılıç, mesela okçuları falan kullandım arkadaşlar. Çünkü karadan olduğu için, kale kuşatması olduğu için yani. Bu tür savaşlarda da arkadaşlar mesela bir fight atacaksanız atlı askerlerinize güvenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu an benim pek fazla bir şey yapmama gerek yok. Yani bunu her seferinde anlatıyorum ama gördüğünüz gibi pek fazla vakit de almıyor. Şu anda gördüğünüz gibi 150 tane askerimi tamamen hepsi savaştalar. Yani bunların kaçma falan şansı yok yani.
Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya bunlar 29 asker değil, 5 askerle bile benim kalemi kuşatmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bunu esir alacağım yani. Bu bayağı bir bana sıkıntı çıkardı. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi size şöyle anlatayım. Kırmızı olan benim bölgeler. Gördüğünüz gibi normalde onlarınki mavimsiydi arkadaşlar. Şu anda hiçbir tane kaleler kalmadı arkadaşlar. Şu anda Nord Krallığı'nı tamamen bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde onların bağlılık yemini etmeleri için arkadaşlar Hirus Kalesi'ne toplanacaklar. Demek istediğimi görürsünüz. Hirus Kalesi'nde bana bağlılık yemini ettikten sonra buralar artık onlar da olacaklar arkadaşlar. Nord Krallığı'nın askerleri normalde burada devriye atıyorlardı. Şu anda gördüğünüz benim 4-5 tane ordum vardı. Onlarla beraber 10-15 kişi burada devriye atacak arkadaşlar. Hani bu VG Krallığı'yla savaş halinde olduğum zaman bayağı bir ordu toplayabilirim arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Nord Krallığı'nın sonunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Bayağı uğraş verdik, bayağı uğraştık. Hani hilesiz bir şekilde bu kaleleri ele geçirmeye çalıştık arkadaşlar. Size gördünüz yani hiçbir şekilde hile falan kullanmadım. Kullanabilir miydim? Evet, kullanabilirdim arkadaşlar. Ama ben öyle yapmak istemedim. Bayağı da kayıplarım oldu. Ama önemli olan bu oyunu hilesiz oynamak arkadaşlar. Hani böyle hızlı gitme hilesi ya da askerlerinizi güçlendirme para hilesi var ama bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Mount Blade serisinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.